HukukArtı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok keyifli bir konudan bahsetmeyeceğiz fakat temel düzeyde de olsa herkesin bilmesi gerektiğini düşündüğüm bir konu. Çünkü maalesef ki kanser çağımızın hastalığı ve biz veyahut çevremizden biri bir gün buna yakalanabilir. İşte böyle bir olay yaşarsak da muhtemelen kullanacağımız akıllı ilaçların bu yüksek bedellerinin aslında devlet tarafından karşılanma imkanının olduğunu bilmemiz ve temel olarak bu sürecin nasıl yürüyeceğini anlamamız önemli diye düşünüyorum. Size kısaca bu süreçten bahsedeceğim. Dilerseniz daha detaylı da değerlendiririz. Böyle bir talebiniz varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Fakat bu videonun amacı olabildiğince az teknik olarak genel anlamda bir akıllı ilaç bedelinin iadesini nasıl alıyoruz, nereye, ne zaman, ne şekilde başvurmak gerekiyor, nasıl bir süreç var bunu aktarmak. Ve videonun sonunda da güncel olduğu için, mevcut yargılamaları da etkileyeceği için Yargıtay 10. Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu son karardan da bahsetmek istiyorum. Bu karara katılmak mümkün değil fakat yine de kararın varlığından bahsederek en kısa zamanda görüş değiştirmelerini dileyeceğim açıkçası. Fakat buraya gelmeden önce makarayı azıcık geriye sarıyorum. Önce şunu söylemek istiyorum. Artık en son rahim ağzı kanseri için olmak üzere birçok kanser türü için ücretsiz tarama testi imkanı geldi. Bu kapsamda bulunduğunuz yerdeki aile sağlık merkezleri ve kanser tarama merkezleri dediğimiz KETEM'lere başvurarak ücretsiz tarama testlerinizi yaptırabilirsiniz. Özellikle belirti hissediyorsanız lütfen bunu atlamayın. Fakat bir şekilde bu hastalığa yakalandıysanız muhtemelen akıllı ilaç kullanacaksınız. Akıllı ilaç kullanma süreci, doktorunuzun tıbbi onam raporu alması, bunlar birazcık daha doktorun yürüttüğü teknik meseleler ama tıbbi onam formu dediğimiz bir form, bir rapor geldikten sonra bu şu demek aslında sizin bu akıllı ilacı kullanmaya uygun bulunmanız. İşte bu rapor ve yaptığınız ilk ödemeye ilişkin faturalar veyahut ödeme yapmadıysanız bile ödeme yapacağınıza, bu ilacı kullanacağınıza dair evraklar, işte epikriz raporları ve benzeri. Bunların hepsini derleyerek aslında siz SGK'ya bir başvuru yapıyorsunuz. Bu başvuruyu yazılı ve dilekçeyle yapıyorsunuz ve şunu diyorsunuz aslında. Ben bu ilacı kullanacağım. Bakın tıbbi onam formum, bakın epikriz raporlarım. Bu ilacın bedelinin kurumca karşılanmasını talep ediyorum. İşte bu noktada özellikle meslektaşların da atladığı pek bilinmeyen bir detay var. Burada yapacağınız talebi kesintisiz şekilde karşılanması biçiminde hazırlamalısınız. Yani dilekçenizde mutlaka kesintisiz şekilde karşılanmayı talep etmelisiniz. Bu kesintisiz ibaresine yer vermezseniz ne yazık ki ciddi bir vergi kesintisine tabi olacak bu bedel.
Bunu özellikle vurgulamak istedim. Bu noktada yaptığınız başvurudan sonra kurumun baktığı şey şu. SUT dediğimiz aslında SGK'nın duyuru metinleri gibi düşünebilirsiniz bunu. Pek hukuki olmayan bir anlatımla. Bu noktada SUT'larda ek 4.1a dediğimiz bir eki var aslında bu SUT'ların ve burada şunlar yazar. İşte ABC ilaçlarının bedellerini karşılarım. Bu ilaçlardan birini kullanıyorsan kurumuma başvur, bedelini sana ödeyeceğiz. İşte muhtemelen sizin kullanacağınız bu akıllı ilaçlar bu listelerde olmayacak. Fakat bu başvuru sonrasında bu listelerde olmayacağı için ilacınız size bir red cevabı gelecek. Ve işte siz bu red cevabıyla dava yoluna gideceksiniz. Peki ben bu red cevabını almasam, direkt dava açsam, baktım ek 4 1A'da yok benim ilacım. Maalesef ki mümkün değil çünkü kuruma başvuru dava şartı. O yüzden lütfen bu adımı ve kesintisiz bir şekilde ödenme talebini atlamayın. Bu iki basamağı hallettiniz, bir red cevabı geldi. Bu noktada yapacağınız şey iş ya da idare mahkemesinde dava açmak. Bu sizin sigortalılık durumunuz ve işte çalışma statünüze göre değişiyor. Çok kabaca anlatırsam, eğer devlet memuruysanız, kamuda çalışıyorsanız idare mahkemelerinde, bunlar haricindeyseniz iş mahkemelerinde davayı açıyorsunuz. Açtıktan sonra ikinci önemli nokta ihtiyati tedbir talep etmeniz. Neden? Yargılamalar ne yazık ki ülkemizde çok uzun sürüyor ve sizin bu ilacı her ay minimum 50 bin liralık bir ödeme yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla yargılama devam ederken tedavinizin aksamaması için yargılama boyunca tedbiren bu tedavi bedelinin kurum tarafından karşılanmasını mahkemeden istiyorsunuz. Mahkeme bu konuda çoğu şehirde genellikle olumlu dönüş yapıyor ve siz tedbir kararı aldıktan sonra yargılama devam ederken de aslında kurum sizin ilaç bedellerinizi karşılamış oluyor. Ve yargılama tamamlandığı zaman siz artık cebinizden bir ödeme yaptıysanız onun iadesini, hiç ödeme yapmadıysanız baştan tedbirle yürüttüyseniz bu süreci de aslında bir para ödememeyi, bu hakkı kazanmış oluyorsunuz. Bu noktada gerek 5510 sayılı kanun, 62, 63, 65 ve devam maddeleri, gerek anayasa, sosyal devlet ilkesi, hukuk devleti ilkesi ve birçok uluslararası mevzuat zaten sizin sosyal bir sigortaya tabi olmanız ve ülke vatandaşı olmanız sebebiyle sağlık hakkınız gereği, anayasal hakkınız gereği bu tedavinin davalı kurum olan SGK'ca karşılanması gerektiğini düzenliyor. Bu noktada dilekçelerde şekillendirmek isteyen meslektaşlar için özellikle aşağıda künyesini belirteceğim Yargıtay 10. Hukuk Dairesi'nin kararında karşı oy kısmına bakmanızı tavsiye ederim. Bu karara da değinerek aslında videoyu sonlandırmak istiyorum. Bu kısmı çok vatandaş için değil, birazcık daha uygulamacılar için.
Yargıtay 10. Hukuk Dairesi'nin verdiği bu kararda aslında şöyle bir şey söyleniyor. Tam iyileşme şartı aranıyor. Yani kanser hastasının bu ilacı kullanması halinde tamamen iyileşeceği ve bu ilacı kullanmasının onun için zorunlu olduğuna ilişkin aslında bir garanti istiyor Yargıtay. Bu konuda görüş değişikliğine gitti ve artık bilirkişi raporlarında böyle bir garanti sağlanmıyorsa bu noktada ilaç bedelinin karşılanamayacağı anlamı çıkıyor. Umarım bu görüşten çabucak dönülür. Fakat bu görüşten sonra hiç Yargıtay'a dosya geldi mi, Yargıtay'ın yeni bir kararı var mı? Açıkçası takip ediyorum. Sizlerin bilgisi varsa lütfen paylaşın. Fakat hala mevcut durum bölge adliye mahkemelerinde kesin, bölge adliyede ya da idarede kesinleşen dosyalar bakımından kanser hastaları lehine karar verildiği, fakat Yargıtay'dan bu konuya ilişkin yeni bir karar benim takip ettiğim kadarıyla gelmedi. Fakat bölge adliye mahkemeleri hala eski sistem kanser hastaları lehine karar veriyorlar. Bu şekilde toparlayabiliriz aslında. Umarım hepimiz için faydalı olmuştur.